Salı sabahından günaydın arkadaşlar. Ben bugün vlogumu arabada başlatıyorum. Çünkü doktor kontrolüne gidiyoruz. Bugün 32. haftamdayım ve oğluşumu göreceğiz. Biz çıktık yola. Birazdan hastanede görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben NST'ye girdim şu anda. Biraz daha bekleyeceğiz. Daha sonrasında doktor kontrolümüz var. Yani doktorun yanından çıktıktan sonra da bebeğimizin durumunu paylaşırım sizinle. Hastane çıkışlarına mı bakıyorsunuz? Şunlara bak. Çok güzel ama.
Senin yarın işin yok değil mi? İyi tamam, sen çarşamba bana yardım et sonra ya yemeğin gelmez. Tamam. Tamam. Hadi.
Çok belli etmeyeceğim. Uzaktan uzaktan uzaklaş. Hayır, beni çekme. Kapat. Yeni tarz oldu minik. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Yani hastaneden çıktık. Daha sonrasında işte birkaç ihtiyacımız için EBB'ye uğradık. Oradan ihtiyaçlarımızı aldık. Çekmedim. O anda da çekemedim. O yüzden de dedim evde rahat rahat hem gösterirken hem konuşurum diye. Bebeğimizin durumu çok iyi arkadaşlar. Yani kilosu falan, boyu. Her şeyimiz normal gidişatında. Bir sıkıntımız yok açıkçası, çok şükür. İnşallah da sağ salim gelir. Şu an 32 artı 3 günüz. İşte tahmini bir 6-7 haftamız var. Ben şimdi arkadaşlar ebebekten aldıklarımı göstereyim size.
Şöyle bir tane emzik zinciri aldım. Emziğini daha öncesinde almıştım zaten. Yani kullanır mıyız kullanmaz mıyız bilmiyorum ama bir tane yedek bulunsun diye şöyle aldım arkadaşlar. Daha sonrasında şöyle aslında büyük oğlum için yani bu indirime denk geldi. Normalde 35 lira falandı sanırım fiyatı. Fakat belli bir limit üzerinde 20 liraya mı ne düşmüştü. Bir tane büyük oğlum için bir tane suluk aldık. Şöyle kendim için bir tane Depend'in kadın petlerinden aldım. Bu doğumdan sonrası için çok iyi kullanışlı oluyor. Şöyle arkadaşlar yani gerçekten bunu da ne kadar kullanırım bilmiyorum. Ama bulunsun istedim, ne olur ne olmaz. İlkinde lazım olmuştu açıkçası. Hani ilkinde böyle bir şey ama ilkinde manuel kullanmıştım ben ilk doğumumda, yani ilk çocuğumda. O yüzden de ikincisinde de yine aynı şekilde şöyle bir tane hani elektrikli bulunsun istedim. Bir tane bundan aldım. Şöyle bir tane Dalin şampuanından aldım. Aynı şekilde bir tane süt saklama poşetlerinden aldım. Şöyle aslında büyük oğlum için şöyle dörtlü uzun çoraplardan aldım. Bir de şöyle Baby'min markasının ıslak mendilinden aldım. Bunun içinde 10 adet var. 56'lıymış paketleri. Ya nasıl olur bilmiyorum açıkçası. Hiç kullanmadım bunu. Ama denemek istedim. En azından bir deneyip görürüz. Eğer memnun kalmazsak başka bir marka alırız diye şöyle paketleri. Bunlardan aldık. Şöyle bir tane de yine aynı şekilde büyük olduğum için bir tane oyun hamuru aldık. Çok seviyor oyun hamurlarıyla oynamayı. Fakat tabii belli bir kullanımdan sonra bunları atmak gerekiyor. O yüzden şöyle yeni bir tane aldık. Yani umarım güzeldir. İyi bir şeydir. Bu kadar arkadaşlar ebebekten aldıklarım. Zaten ben çok fazla bir şey almamaya çalışıyorum. Çünkü önceki oğlumdan da çok fazla kalan eşyamız var bizim. O yüzden de böyle ana temel ihtiyaçları aldım. Yine aldığım birkaç şeyler, birkaç ürün var. Onları genel bir toplu hani yeni doğan alışverişini de çekmek istiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı yerleştireyim. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, en son alışverişten aldıklarımı göstermiştim. Bir sağlık ocağına kadar gidip gelmem gerekiyordu. Yapılması gereken aşım vardı. Onu yaptırdım. Şimdi oğlum da anneannesinde orada kalmıştı dün akşam. Akşam babasıyla beraber gelecekler. Ben de acıktım artık. Çünkü sabah çok erken kahvaltı yaptım. Saat şu an 2-2.30 civarında.
O yüzden öğünümü atlamak istemiyorum. Böyle en pratik tarafından kendime hemen bir makarna yapacağım. Ben başlayayım. Soğuk yumuşayan domateslerim vardı arkadaşlar. Onları makarna sosu için kullandım. Şimdi domatesim güzelce pişsin. Daha sonrasında haşlanan makarnaları da içine ilave edeceğim. Arkadaşlar yemeğim olurken ben bir 5 dakika oturma odamı süpürmek istedim. İçim rahat etmedi. Dedim oturma odamı süpüreyim, ondan sonra oturup rahat rahat yemeğimi yerim. Hadi ben başlayayım. Makarna sosu da biraz nane koydum arkadaşlar. Ben çünkü naneyi çok yakıştırıyorum domates soslarında. Daha böyle daha fresh bir tat, aroma veriyor. O yüzden de nane koyuyorum çok az. Şimdi makarnasını koydum. Birazcık sosuyla çektireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim yemeğim hazır. Yarım kalan bir filmim vardı. Onu izlerken yemeğimi yiyeceğim. Daha sonrasında mutfağa girişirim. Mutfağım dağıldı birazcık. Orayı toparlarım. Daha sonrasında zaten akşam yaklaşır. Bu sefer de akşam yemeği için bir şeyler düşünürüm. Akşam yemeğine başlarım. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, ben bulaşıklarımı makineye yerleştirdim. Geride elde yıkanması gerekenlerimi elde yıkadım. Şimdi kendime bir çay yapacağım. Çayımı içeceğim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben yemek için mutfağa girdim. Patates yemeği yapacağım. Yanına da domatesli bulgur pilavı yapacağım. Ben başlayayım. Soğanlar kavrulurken arkadaşlar patatesleri doğrayayım. Azar azar salçalarını da koyacağım arkadaşlar. Salçalarıyla beraber kavrulsun. Bulgur pilavına çok koymayacağım. Böyle çok az koydum. Ama domates sosu gireceği için fazla salçaya gerek yok ona. Sosu biraz daha lezzetli oluyor kavrulduğu zaman.
Suyunu da ekleyeceğim patatesin. Evet arkadaşlar, benim akşam yemeğim menüm hazır. Salatamı yaptım. Bulgur pilavım pişti. Şöyle patates yemeğim de oldu. Eşimle oğlum da geldi. Biz şimdi yemeğe oturalım. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Ben bulaşıklarımı temizledim, mutfağımı toparladım. Biz şöyle güzel bir çayımızı demledik, kestanelerimizi de pişirdik. Şimdi artık ailece böyle çay keyfi yapacağız. Malum bugün çok yorucu bir gündü. Hepimiz çok yorulduk. Ben videomun sonuna geldim arkadaşlar. Burada kapatacağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.